Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bir V R dereceli daha maçımızı atıyoruz. Hostala bir adım daha ilerliyoruz. Bir de arkadaşlar kanalımız yenidir. Abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayalım. Bize destek için sizden rica ediyoruz. Abone olup videomuza like atın. Şimdi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, sonra bir kilimizi aldık. Şu an ilerley- ilerliyoruz. Burada bir kişi var sanki ama nerede? Evet, yukarı çıktı galiba birisi. Bak birisi çıkıyor yukarı, gördünüz mü? Sen gel buraya. Kaçmıyorsun bir yere. Evet, arkadaşı geldi. Dur ona odaklanak. Tabii ki arkadaşlar ben de böyle eğilip ateş ediyorum da sakın öyle bir hataya düşmeyin. Yoksa direkt kafa yersiniz benden demesi.
Triple kill.
Evet. Arkadaşlar sadece altı tane kurşunum kaldı Scar'dan. Yeni indiğim için cephanem pek yok. Bir arkadaşlar yani olduğu sürece bence o sağa sola zıplayın. Ha, bir kişi de orada. Ya sıkmayayım. Bekle, onun arkasına bir gideyim. Güzel bir açıyla sıkacağım. Kafadan almayı deneyeceğim. Kafadan alırım bence. Evet, kafadan aldım. Gidelim. Her kilimi çaldılar şerefsiz. Neyse arkadaşlar ağzımı bozmayayım. Ama siz durun. Ben intikamımı alırım. Bekleyin. Bekleyin. Ha, arkadaşlar gel buraya bakayım. Ha? Benim kilimi çalıp beni öldürürsünüz. Gelin buraya. Gelin buraya.
Quadra kill.
İğnesi de varmış. İğnesini biz alak her şeyini. Ha, takım arkadaşımız öldü. Takım arkadaşımızı kaldırmaya bence biz gidelim. En iyisi ama iki üç eşya da alak buradan. Takım arkadaşımızı kaldırak. Evet. Gel bakayım. Kaldırdık. Buradan pek fazla açık vermekte. Yukarıdan sanki birisi sıkıyor. Aynen gördüğünüz gibi evin çatısına çıkmış. Nefret ediyorum böyle insanlardan. Gel buraya pis bot. Arkadaşlar birisi de bana doğru geliyor. Yok, yol değişti, arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Yetişir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Evet. Hayır, hadi öl. Aha, evet düşürdük arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yarım canla sakın dalmayın. Yarım canla dalırsanız gerçekten ölürsünüz. Avantaj onlarda oluyor çünkü canlar full. Bazen iki yüz elli canla olanlar var. Bazen iki yüz seksen canla ilerleyenler var. Tabii ki benim canım iki yüz elli. iki yüz elliden fazla yok. O da karakter özelliği. Hile sakın demeyin. Raporlamayın beni.
İlerliyoruz. Ben yapalım bir sağa bir sola bir gidelim. Bakalım ne olacak. Biraz sağa sola bak, adam var mı yok mu diye. Bir de arkadaşlar yani katana yerine her zaman tavaya almayı tercih edin. Çünkü tava bazen arkanızı kollayabilir yani. Size arkadan ateş ederse silah alın elinize, öyle koşun. Öyle daha çok yararınıza dokunur, haberiniz olsun. Arkadaşı kaldırdık yine. E, o da bizim Rıfat. Bizim arkadaş tabii ki. İlerliyoruz. Gidelim. Buradan üç beş parça eşya alalım. Gidelim bakalım, gidelim. Bakalım. Arkadaş kesin şuralardan adam olabilir. Biz dikkatlice oynayak. Aynen bakın bir kişi indi. Bir kişi de samanlığın içinde. Gördünüz mü bilmiyorum. Ben gördüm ve aynen bakın. O Rıfat'ın ismi de çok şey ya. Evet. Ha, gel buraya. Ha, altmış üç yedi. Bir soluk cihazımızı kullanarak gel gel buraya. Alırız ya. Bir tane gardiyan. Aynen. Diğeri geldi. Bir tane soluk cihazı daha kullanak. Arkadaş olduğunuz sürece canınız full olmaya çalışın. Full canla çatışmaya girin. Sakın yarım canla girmeyin. Evet gel buraya. Bu da da çok büyük bir hata ben yapıyorum. Mesela oradan direkt kafa yiyebilirdim. Ama ne yazık ki arkadaşımız botmuş. Yoksa rahatlıkla beni alabilme ihtimali vardı. Devam ediyoruz. Tık tık tık. Aşağı inek. Sanki şu, evet. Beş, beş. Sanki şuraya birisi indi de. Rıfat düştü. Yok. Bizim diğer arkadaş düştü. Aha, çatıda iki kişi var. Çatıya inmiş. Ya çatı pe-, çatı yani ya bazen de insan ağzından küfür de çıkabiliyor tabii ki. Ama gerçekten çatıya çıkmak ne alaka, ne mantıksız. Yani orada zaten yeni inmişsin, çatıda iki kişi çatışsa birisinin yarım, canı yarım olur, aşağılar ölür. Mesela bu manyak gibi ama onu alacağız yüzde yüz. Bir donuk fırladık, bakalım yetişecek mi? Yetişmedi. Bir tane daha deneyeceğiz. Şuradan attık bakalım. Arkadaşlar siz olun. İndiğiniz zaman sakın çatılara falan inmeyin. Direkt sakin bir yere gidin. Lootunuzu yapın. Ondan sonra millete dalın. Kill almaya çalışın. Bu bir şey, bunu da atak bakalım ne olacak.
Bence alırız adamı ya. Bence alırım ben bunu ya. Şuradan bir gideyim. Gözüktü de bak. Başı gözüküyor. Kafa atabilir mi? Atamadım. Arkadaş aldı. Neyse, onu da takım arkadaşımız. Bir şey olmaz. Ona sekiz killimiz var. Bir de arkadaşlar yani takım arkadaşınızı düşünün. Yani killleri olmadığı zaman bırakın. Kill alsın kendine. Sen gel buraya. Ha, bir tanesi arkamda. Bu push nereye gidiyor? Gel lan buraya. Yukarıdan alttan şey. Git basalım bakalım. Oğlum sen bekle. Her yerden ateş ediyorlar. Sen, bu bekle. Bu adam var ya, ben öldüreceğim bunu. Beni bir kaldırsınlar. Ha, Rıfat. Bu bizim Rıfat. Ha, bir kişi aldı. Devam ediyor. Al bakalım Rıfat. Süpersin. Şimdi beni kaldırmaya gidiyor herhalde. Şimdi bir tane aynen kaldırdı. İnelim aşağı bakalım ne olacak. İnmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar alan da epey bir daralmış. Yani son anlarda kalktığımız zaman da pek bir işe yaramıyor. Yani bir kere insan öldü mü aynı tekrar o loot'u yapamıyor. Ya loot'u gö-, loot'u götürülür ya da bir şey olur işte, bilmiyorum. Aynen indik loot'umuza bakalım ne bırakmış içinde. üç beş parça eşya bırakmış. Aa, sen gel buraya bakayım. Dur sen gel. Bunu aldık. Aynen. Gel bakayım buraya. Şimdi sıra o bizi öldüren kişide. Onu bulup öldürmemiz gerekir. İntikam alacağız. İntikam, intikam. Gidelim bakalım burada. Hani bu Rıfat ne, ne yapıyor? Benim loot hakkında. Oradan dönelim. Şu yelek güçlendiriciye bir bassak. Ne olmaz olsun. Yelek basarken eğilip kalkın, eğilip kalkın daha işe yarar. Aynen. Şurada bak. Beni öldüren adam. Gel lan buraya. Ben intikamımı alırım sen. Kendini ne zannediyorsun? Gel buraya. Ha, arkamda. Ya işte takım arkadaşım bak. Ona yardım ediyorum. O adamı alıyorum. Ya bir aşağı bakmayı tenezzül etmiyor ya. Bak bak ne yapıyor. Sonra insanları çıldırtıyorlar. Oyun boşuna gitti gerçekten. Kaybettik. Yüzde yüz. Ama bunlara bak bunlar. Bunlar ne yapıyor lan ha? Bak bunlar ne yapıyor? Burada. Dikkat, diğeri ne yapıyor? Diğerine bir geçelim bakalım. Vallahi bak. Sık sık he. Yani diğerine bak. Bir kişi oradan bekliyor. Bot. Bunlar nasıl kahraman oluyor ona şaşırıyorum. Ama gel.
Engelliyorum. Arkadaşlar genellikle birlikte oynamaya çalışın. Yani böyle takımca dalmak çok kötü oluyor. Mesela bakın ben öldüm. Diğer arkadaşımız öldü. Tamam yani oyun bitti. Yani yüzde yüz. Yani alma ihtimali, bunların alma ihtimali sıfır. Bak bu bakalım onlar ne yapacak, bir izleyelim. Botlar ya. Nasıl oynuyorlar bak. Katana elinde. Eğer öyle düz koşsa bir tane adam yukarıda oynama bilse var ya. Düz koşarken buna öyle bir kafa çakar. Aklı şaşar ha. Ama öyle oyuncu yok. Susturucu özelliğini almış takmış. Millet ateş ediyor. Bot ya. Ha bak. M P beş de güzel vurdu ama sıfırlamadı. Yok arkadaşlar. yüzde yüz oyunu kaybettik biz onlarla. Bak. Ne gitti. Bakalım ne olacak. Kesin bu adam var ya, ya o önde giden şimdi ölecek. Gitsin bakalım. Ha. Ha, bir kişi aldı. beş kill.
Dominating.
Bak bak kesin el bombasına ölecek. yüzde yüz el bombasına ölecek. Salaktır çünkü bak. Mal ya bu. Gerçekten mal. Arkadaşlar oyun bitti. Aynen oyun bitti.